Evet, sesi de biraz yükselteyim. Tekrardan hoş geldiniz. Yine bir kitap okuma programına. Ben fazla bekletmeden başlayayım dedim. Sonrasında muhabbet ederiz, soru sorarız, cevap alırız vesaire. Sesleri hatırlarsak sevinirim. Arka plandan sesler geliyor.
Buraya mı oturuyorum?
Saadet Hanım. Yani ben kapatayım. Evet, ne yapıyorduk? Üçüncü bölümdeydik, hatırlayın. Neydi? İnsanların sizinle fikir birliğine varmalarını nasıl sağlarsınız? Altıncı prensipteyiz. Şikayetlere karşı bir güvenlik supabı başlığı altında bir ders şu anki yapacağımız. Pek çok kişi başkalarına kendi düşüncelerini kabul ettirebilmek için çok fazla konuşur. Ya bunu okurken şöyle kendimi de değerlendirdim. Ve böyle arkadaşlar da böyle bazı arkadaşlar gözümün önüne geldi. Gerçekten de bunu yapıyoruz değil mi? Sanki bir şeyi fazla bildiğimiz zaman e, karşıdaki kişiyi hiç konuşturmadan biz konuşuyoruz devamlı. Biz daha çok biliyoruz şeklinde kendi bildiklerimizi konuşarak ona aktarmaya, bir şekilde onu telkin etmeye çalışıyoruz. Ama bunun nasıl, ne kadar yanlış olduğunu, bunun yerine ne yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Diyor ki bırakın karşınızdaki insanlar konuşsun. Onlar kendi işlerini ve problemlerini sizden çok daha iyi bilirler. Siz sadece soru sorun, bırakın size bir şeyler anlatsınlar diyor. Evet, aslında hep duyuyoruz bunu. Hep bir hani soru sorun, güçlü soru sorun, o kişi konuşsun diyor zaman bunu hayata geçirmek çok zor değil mi? Hele de bir şey bilince, sanki o şeyde hakim olunca kendin konuşasın geliyor. Ama aynı şey işte karşı tarafı da düşünmek lazım. Karşı taraf da aynı şeyi düşünüyor. Karşıdaki kişinin söylediklerine katılmadığınız zaman sözünü kesmek isteyebilirsiniz. Fakat bunu yapmayın. Bu tehlikeli olur. Daha anlatmak istediği pek çok şey varken bu kişi sizin söylediklerinizi dinlemeyecek ve önemsemeyecektir. Bu yüzden onu sabırla dinleyin, bunu içtenlikle yapın. Bütün düşüncelerini anlatması için onu teşvik edin. Evet, ne yapacağız? Demek ki biz karşıdaki kişiyi dinleyeceğiz. Bir o bir konuşsun, o bir rahatlasın, biz bir bekleyeceğiz. Peki diyor bu iş hayatında yararlı bir yöntem mi diyor ve yine örneklerle bunu açıklıyor. Amerika'da bir araba üreticileri var ve bir satış temsilcisi var.
Bu araba üreticileri de kumaş almak için böyle kumaşçılardan şey istiyor, kumaş örnekleri istiyor. Yani bir kumaşçıyla anlaşacak bu Amerika'daki araba üreticisi. Ama bunun için de diyor ki siz diyor temsilcilerinizi gönderin, bir konuşalım diyor. Karar verecekler çünkü çok büyük de bir iş. Ve kişi kendi hayatından, tabii bu kurslara katılan kişiler anlatıyor ya, yazarımız da bunu kitabında paylaşıyor. Diyor ki satış temsilcisi, ben diyor ürünü anlatmak için gitmiştim ama o gün çok kötüydüm, sesim diyor faranjit olmuşum. Konuşamadım, sesim çıkmadı diyor. Bir odada işte satış temsilcisi, müdür vesaire, tekstil mühendisi gibi kişiler oturuyor. Benim anlatmam gerekiyor ama sesim çok kötü. Konuşamıyorum. Ve dedim yani hani kağıda yazdım, beyler sesimi kaybettim konuşamıyorum deyince diyor. Oradan müdür kalktı diyor. E, getirmiş olduğum örnekleri gösterdi. İşte bunların iyi taraflarını övdü. Orada bir, kendi aralarında konuştular. Ve bir hararetli bir tartışma oldu diyor. Ben sadece jest ve mimiklerimle onlara ne yaptım? Müdahil oldum. Bazen destekleyici konuşmalar, hani başımı salladım, bu şekilde yapabildim diyor. Ve sonrasında diyor 1600 dolar değerinde yarım milyon döşemelik kumaş anlaşması yapmış olduk diyor. Ama şunu da itiraf ediyor. Diyor ki eğer sesimi kaybetmemiş olsaydım eminim diyor bu anlaşmayı yapamazdım. Çünkü bu teklif hakkındaki bilgilerim tamamen yanlışmış. Yani böyle bir rastlantı sonucu diyor ben konuşmadım, onlar konuştu. Yoksa diyor ben konuşurdum. Belki de bu teklifi ne yapardım? Kaçırırdım diyor. Karşıdaki kişiye konuşma fırsatı vermek sadece iş hayatında değil, aile hayatında da önemli diyerek diğer örneğe geçiyor. Burada bir anne kız ilişkisinden bahsediyor. Ve anneler, hepimiz anneyiz burada. Bize de aslında yansıyan birçok şey var. Burada anne kızından bahsederken diyor ki çocukluğunda sakin bir çocuktu. Ama diyor sonra büyüdükçe diyor hırçınlaştı, asileşti. Bu ergenlik dönemleri vesaire ya. Saldırgan bir genç haline geldi. Ve her gün onu diyor devamlı öğüt veriyordum, devamlı tehdit ediyordum, devamlı cezalandırmayı deniyormuş, tamam mı? Ve hiçbir de işe yaramıyormuş. Yine bir gün böyle tartışıyorlar. Kız diyor ki ben kız arkadaşımla dışarı çıkıyorum diyor. Ve kapıyı çarpıp gidiyor, tamam mı? Eve döndüğünde ona diyor 10 bininci kez bağırmayı düşündüm diyor. Ama diyor fakat bunu yapacak artık gücüm kalmamıştı. Ve dedim ki diyor neden? Neden bunu yapıyorsun diye sordum diyor. Ve kız demiş ki gerçekten bunu öğrenmek istiyor musun demiş.
Ve anlatmış. E, kendisini dinlemediğini, işte ona her zaman şunu yap, bunu yap şeklinde emirler verdiğini, bir şey konuşmaya çalıştığı zaman sözünün kesildiğini. Yani bu sözlerden sonra diyor, otoriter bir anne olarak değil de sırdaş, büyürken karşılaştığı problemleri birlikte çözebileceği, ona yardımcı olacak bir kişi olarak yanında durmamı istediğini duydum diyor. Ve onu dinlemem gereken yerlerde aslında yaptığım tek şey konuşmakmış diyor. Ve bundan sonra konuşmayı kesip kızını dinlemeye çalışıyor, tamam mı? Böyle eleştirmeden, yargılamadan, tehdit etmeden, cezalandırmadan sadece dinliyor. Sadece dinleyince artık diyor birlikte konuşmaya başladık ve eski sakin kız haline geldi diyor. O yüzden bu bütün ilişkilerde çok önemli. Sadece iş hayatında değil, ev hayatında ne kadar bilirsek bilelim, hani alanımızda ne kadar uzman olursak da olalım, ne yapmamız gerekiyor? Bir dinleyelim. Karşı taraf bir boşalsın. Bir dinleyelim. Bir sakinleşsin, değil mi? Evet, yine bir başka örnekten bahsediyor. Gazetede ekonomi sayfasında bir iş ilanı var. Bilgi ve deneyime sahip bir eleman aranıyor. Büyük bir şirkette. Buraya başvuracak Charles diye bir adam da bu şirkete başvurmadan önce şirket yöneticisi hakkında bilgi topluyor, tamam mı? Ve görüşme sonrası sırasında bakın ne yapıyor? Hakkında bilgi topluyor ya. Sizin gibi bir geçmişe sahip olan böyle bir şirketin bir parçası olmaktan gurur duyarım. Anladığım kadarıyla bu işe 28 yıl önce sadece bir masa ile daktiloyla başlamışsınız. Bu doğru mu? Bakın sadece karşıdaki kişiye soru soruyor. Yani uzun uzun kendisinden bahsetmiyor. Karşıdaki kişiye konuşma imkanı veriyor. Tabii biliyorsunuz her başarılı insan başarısını anlatmaktan zevk alır, değil mi? Memnun olur. Ne yapıyor o şirket yöneticisi? Anlatıyor. Yani yıllar önce bu işe nasıl başladığını, az bir parayla başladığını, işte çok fazla çalıştığını, hatta günde 16 saate kadar varan bir çalışma sonucunda bu yere geldiğini o kadar çok anlatıyor ki bunu zevkle anlatıyor. Ve sonra o odaya gelen işte müdürlerinden bir tanesini çağırıp diyor ki e, sanırım diyor aradığımız kişiyi bulduk diyerek de kabul ediyor iş teklifini.
Yani o iş görüşmesinden sonra. İşte burada da ne yapmış oluyor? Şimdi ben bunu okurken hani hep diyorum ya, siz arka planda kendimizi onun yerine koymak veya günlük hayatımızda biz neler yapıyoruz? İş hayatında, ev hayatında devamlı konuşan tarafta mıyız acaba? Hani bazen şey oluyor ya, insan bir tık kendini üstün gördüğü, hani çocuk yanında anneyim diyorsun veya işte birinin yanında kendimi daha bilgili hissettiğin zamanlar devamlı sen konuşuyorsun. Oluyor değil mi? Ama burada şunu öğrenmek önemli. Sadece konuşuyorsun, etkili olmuyorsun. Karşı tarafa geçmiyor. Karşı tarafı dinleyip onu konuşturduğun zaman aslında sen daha bir tesirli bir bilgi haline gelmiş oluyorsun. Gerçek şu ki arkadaşlarımız bile bizim başarılarımızı dinlemektense kendi başarılarından söz etmeyi tercih ederler, diyor bir filozof. Eğer diyor düşman kazanmak istiyorsanız arkadaşlarınızdan üstün olmaya çalışın. Eğer dost kazanmak istiyorsanız bırakın arkadaşlarınız sizden üstün olsun. Yani kendinize devamlı ben üstünüm, ben şöyleyim, ben böyleyim havasını yaratıp devamlı sen konuşmaktan ziyade bırak diyor kendini o üstün görsün. Dostluk önemli diyor. Bu neden doğrudur? Çünkü eğer dostlarımız bizden üstünlerse kendilerini önemli hissederler. Fakat biz onlardan üstün olduğumuzda en azından bazıları kendilerini küçülmüş hissederler ve kıskançlık duyarlar diyor. Ve son bir örneği var. New York'ta işçi bulma kurumunda en sevilen bir danışman. Ama diyor önceleri diyor en sevilen bir danışman değildim diyor. Çünkü diyor iş yerinde her gün kendi yaptığı şeyden bahsediyormuş. Yani e, yeni hesaplar açmış, yeni başarmış olduğu işler yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Yani iş yerinde olan kişilere hep devamlı bunu anlatan bir kişiymiş. Ama diyor meslektaşlarım başarılarımı benimle paylaşacaklarına içerliyorlardı bunlara. Ben onlar tarafından sevilmek istiyordum. Bu nedenle anlatıyordum başarılarımı. Ama bu öyle olmuyordu. Karşı taraf benim bu anlatımıma karşı soğuk duruyorlardı. Ne zaman ki diyor bunu fark ettim. Hani bu kursa gelip de öğreniyorlar ya, şimdi biz de aynı şeye döndük değil mi? Biz sanki bir kurs düzenlemiş gibi olduk. Biz de buradaki öğrendiklerimizi hayatımıza geçirirsek herhalde yeni hikayeler ortaya çıkar diye düşünüyorum. Ve bu kursa öğrendiklerini hayatına geçirmeye başlayınca da arkadaşlar ne yapıyor? Artık gerçekten sevilen birisi oluyor. Yani arkadaşlarına da konuşturuyor. Sadece kendisi konuşmuyor. Çünkü herkes bir şey başarmıştır değil mi? Yani bir tek sen bir şey başarmamışsındır. Herkes muhakkak bir şey başarıyordur. Ve o insanı da dinlemek burada önemlidir diyor. O zaman Altıncı prensip nedir? Bırakın karşınızdaki kişi daha çok konuşsun. Evet. Herhalde bu biraz görsel olan arkadaşlarımız için, böyle konuşmayı çok seven arkadaşlarımız için biraz zor olacak bir mesele diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Var mı eklemek, sormak istediğiniz bu konuya? Yok herhalde. Evet.
Hocam dokunsalar için çok kolay bir şey.
Dokunsallar için çok kolay.
Dinler yani. Görseller için zor ama
Dokunsallar dinler diyorsun. Evet, görseller biraz.
evet,
Evet.
dinler. İşitseller de dinler değil mi hocam? Yani görseller konuşur.
Tabii hani burada demek istediğimiz görseller tabii konuşur ama burada önemli olan hepsinin dengede olması. Hani ben şöyleyim, ben böyleyimden ziyade hangi tarafımızı güçlendirmek gerektiğini fark etmek. Dinlemede eksiksek dinleyelim. Karşı tarafa da söz verelim. Onu bir şekilde önemsemiş olduğumuzu göstermiş oluyoruz. Peki o zaman ben diğer şeye geçeyim. Yedinci prensip işbirliği nasıl sağlanır başlığı altında. Şimdi birincisi neydi? Bırakın diyor karşıdaki kişi daha çok konuşsun. Yani biraz önceki anlattığım. Şimdi de işbirliği nasıl sağlanır? Kendi düşüncelerinize size gümüş bir tepsi içinde sunulan fikirlerden daha çok inanırsınız değil mi diyerek başlamış. Hakikaten değil mi? Hani insan herkes kendi düşüncesini çok beğenir. Hani bir söz vardır ya halk arasında. Akıllar satışa çıkılmış, herkes kendi aklını beğenmiş diye. Herkes kendi düşüncesini daha çok beğenir. Öyleyse kendi düşüncelerinizi başkalarının zorla hazmetmesini beklemek yanlış olmaz mı? Önerilerde bulunmak ve karşınızdaki insanın düşünüp bir yargıya varmasını beklemek daha akıllıca değil mi diye başlıyor. Ve buradan yine örneklerle devam ediyor. Kursa katılan kişilerin anlatmış olduğu örneklerle. Yine bir araba galerisinde çalışan bir satış müdürü var. Ve bir grup satış elemanını yönetiyor ve araba satışları da çok düşük. Çünkü performansları çok zayıf bu satış elemanlarının. Ya bunu ne yapsam da çözsem diye düşünürken bu kursta öğrendiklerini orada uyguluyor. Ve bir gün toplantı düzenliyor. Diyor ki benden ne bekliyorsunuz diyor, tamam mı? Onlara soruyor. Benden ne bekliyorsunuz? Ve diyor benden beklediklerinizi de yerine getireceğim diyor.
Şimdi de benim sizden neler beklemeye hakkım olduğunu söyler misiniz şeklinde devam ediyor. Şimdi onlar ondan ne beklediğini söylüyorlar. Ve sonrasında da diyor ki acaba ben sizden ne bekliyorum? Dur diyor. Onlar yine onlar söylüyor. İşte siz bağlılık bekliyorsunuzdur, dürüstlük bekliyorsunuzdur, işte yaratıcılık, iyimserlik, takım çalışması, günde 8 saat coşkulu bir çalışma gibi gibi. Herkes bir şeyler söylüyor ve herkes motive oluyor. Hatta aralarından bir tanesi diyor ki her gün 14 saat çalışmayı önermiş. Düşünsenize, o kadar motive olmuşlar ki her gün 14 saat çalışmak. Ne oldu peki burada? Hiç kimseye diyor hiçbir şeyi zorla yaptıramazsınız. Ne yapması gerektiğinin söylenmesi kimsenin hoşuna gitmez. Seçimimizi kendi isteğimiz doğrultusunda yapmayı ve kendi düşüncelerimize göre davranmayı isteriz. Bu isteklerimizin, dileklerimizin, düşündüklerimizin sorulmasından hoşlanırız, değil mi? Yani evde de olsa bu böyledir, iş yerinde de olsa bu böyledir. Bize sorulduğunda bizim düşüncemiz de hani bir değere alındığında ne oluyor? Biz kendimizi daha önemli hissederiz, değil mi? Ama tepeden inme emirlerle bir şekilde bu rahatsızlık duyar insanlar. Bunu anlatmaya çalışıyor. Ne yapmış? Onlara sormuş. Ne yapmamı beklerdiniz? Yani bir müdürün, bir patronun veya bir aile reisinin çocuklarına veya iş arkadaşlarına bu şekilde davranması ne oluyor? Bir iletişim ortaya çıkıyor. Onların beklentileri, işte benim beklentilerim derken ortaya güzel bir motive olmuş ve başarı odaklı bir performans çıkabiliyor. Evet, yine örneklerle devam ediyor. Bir tane ne var burada? Ve son olayını inceleyelim diyor. Bu kişi tekstil üreticileri ve stilistler için tasarım üreten bir stüdyonun tasarımlarını pazarlıyor bu kişi. Ve New York'taki ünlü bir stilisti her hafta uğruyor. Yani tasarımları o kişiye gösteriyor, ünlü bir stiliste. Ve 3 yıldır bunu yapıyor. 3 yıldır götürdüğünde kişi bakıyor, değerlendirmeye alıyor ve diyor ki sanırım bugün de anlaşamadık diyor. Beğenmiyor yani. Ve yine bu eğitimlerden bir şeyler öğrenip bunu hayata geçirmek istiyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Koltuğunun altına böyle yarım düzine yarım kalmış bir şey alıyor. Yani stilistlik yapıyor ya, bir taslak alıyor eline, tamamlanmamış bir taslak alıyor ve o stilistin kapısını çalıyor. Diyor ki bak burada diyor 6-7 tane şey var, taslak var. Biz bunu tam tamamlayamadık. Bu konuda yardımcı olur musunuz diyor. Yani sizin buradaki önerileriniz nelerdir diyor.
Ve o kişi diyor ki bana 3 gün müsaade et, ben bunları bir inceleyeyim diyor o müşteri. Ve 3 gün sonrasında diyor ki bakın şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın şeklinde onları e, yönlendiriyor ve aslında o 3 yıldır gittiği stilisti bir şekilde müşterisi oluyor. Çünkü artık bundan sonra öyle davranıyor. Ne oldu peki burada? İnsanların fikirlerin kendisine ait olduğunu hissetmesi, yani kendine ait bir fikir oluyor değil mi? Yani sen tamamlanmış bir resmi götürdüğün zaman o stilist onu beğenmeyebiliyor. Ama yarım kalmış bir resmi götürdüğün zaman taslağı ne yapıyor? Kendisi tamamladığı için, kendine ait bir fikir olduğu için daha çok bunu önemsiyor. Evet, ne dedi? İnsanların fikirlerin kendisine ait olduğunu hissetmesi sadece iş ve politika alanında etkili olmayıp aile yaşantısında da bir fayda sağlar. Diyerekten burada yine bir aile arasındaki bu konuyla alakalı bir olayı paylaşıyor. Anne baba bir çocuk var ve gezi düzenlemek istiyorlar. Adam istiyor ki böyle tarihi yerleri gezeyim. Kadın da diyor ki başka bir yerleri gezeyim. Sonrasında liseye giden kızına, çocuğuna tarih dersi nedeniyle e, bir şeyler konuşmak istiyor yani babası. Diyor ki tarih derslerinde öğrenmiş olduğun işte o yerler neresi diyor. Çok ilgi çekici değil mi diyor. Sen oraları görmek ister miydin diyor. Kızı diyor ki tabii ki görmek isterdim diyor. Yani babası aslında o tarihi yerleri gelmek gezmek istiyor ya. Bir şekilde kızıyla bunu konuşup kızına bunu söyletip sanki kızı bunu bulmuş gibi. Kızı da annesine tabii rica edip derken annesi diyor ki batıya gitmiyoruz işte doğu gezisine gidiyoruz şeklinde ortaya bir sonuç çıkıyor. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyor. Tepeden inme bir şey olsaydı. Yani baba deseydi ki ben doğuya gideceğim. Doğu gezisi, tarihi yerler görmek istiyorum. Anne deseydi ki yok ben batıya gideceğim. Orayı görmek istiyorum. Ne oluyor? Evde bir kaos gibi bir şey oluyor değil mi? Aslında e, farklı yollarla kendi istediğini yaptırabilirsin demeye çalışıyor. Hani karşıdaki kişiyi de konuşturup onun da önerisini alıp sanki onun fikriymiş gibi gösterip güzel aktiviteler yaparsın diyor. Evet, yine aynı bu psikolojik yöntemi şeyde kullanmışlar. Büyük bir hastane röntgen cihazları almak istiyor. Hatta kocaman bir odayı boşaltıyorlar. Orasında röntgen cihazları olacak. Ama üreticilerden de örnekler istiyorlar. Acaba hangi? Çünkü birçok üretici var bu alanda.
Herkes kendi firmasını tanıtırken bir kişi farklı bir yöntem deniyor. Bir mektup gönderiyor, tamam mı? Şöyle bir mektup. İşte fabrikamız diyor bugünlerde diyor yeni tip bir cihaz üretmektedir diyor. Tam da tamamlanmadı diyor. Mükemmel değiller ama diyor biz bunu geliştirmek istiyoruz diyor. Eğer diyor siz bu cihazları görmek için zaman ayırırsanız diyor biz de diyor gerekli yerlerde değişim dönüşüm de yapabiliriz şeklinde ufacık bir mektup gönderiyorlar. Yani orada hastanenin yani sahibi doktor o başkanı işte ne yapıyor? Kendine bir pay veriliyor ya. Yani illa gel de bu ürünü al demiyorlar. Ne diyorlar? Biz bir ürün yapıyoruz, bunu geliştirmek istiyoruz. Bir bakın diyorlar. Yani size göre mi eksik yerleri varsa tamamlayalım şeklinde. Ne yapıyor doktor? Şaşırıyor mektubu aldığında. Hem de diyor ki gururum okşandı. Çünkü diyor şimdiye kadar hiçbir röntgen cihazı üreticisi benim fikrimi almamıştı diyor. Ve beni önemsediklerini hissettim diyor. Ve o gecem dolu olmasına rağmen randevumu iptal ettim. Gittim diyor cihazı inceledim. Cihaz da çok güzeldi ve satın almaya karar verdim diyor. Bakın çok güzel bir satış tekniği. Aslında röntgenin üreticisinin sahibi biliyordu röntgenlerini alacağını ama nasıl bir yöntem geliştirdi? Sizin fikrinizi alalım şeklinde. Onu da işin içine sokmuş oldu o şekilde. Evet, yine bir olay var burada. Kendisinden bahsediyor bu sefer yazar. Ben diyor balık avlamayı ve kano kullanmayı tasarlıyordum. Bu nedenle diyor bilgi almak için turizm bürosuna yazdım diyor. Ve birçok turizmden birçok şeyler geldi diyor. Böyle rehber şeyleri, mektuplar, broşürler, kamp rehberleri geldi diyor. Ve hangisini seçeceğimi bilemedim diyor. Kamp sahiplerinden de bir tanesi çok zekice bir şey yaptı diyor. Ve ne yapmış biliyor musunuz? Bu kişiye önceden kampa gelen kişilerin isim ve telefon numarasını paylaşmış. Demiş ki, isterseniz demiş bu kişileri arayın, kampımızdan memnun olmuşlar mı olmamışlar mı? Onlardan dinleyin demiş, tamam mı? Ve diyor o listeye baktığımda diyor bir kişiyi gerçekten tanıyordum, yakinen tanıdığım bir kişiydi diyor. Onu telefonla aradım, deneyimlerini sordum diyor. Ve ben o kampa katıldım diyor.
Ve bu yöntem de çok güzel, başarıyla oldu diyor yani. Evet, 25 yüzyıl önce Çinli bilge Lao demiş ki, dağlarda akıp giden derelerin nehir ve denizlere katkısı büyüktür. Çünkü nehirler ve denizler daha aşağıdadır. Bu nedenle derelere hükmedebilirler. Yani bilge kişi diğer insanlardan üstün olmak zorundadır ve altta kalmayı seçmelidir. Çünkü kendisi aslında daha yukarılarda bir yerde olduğu halde insanlar onun ağırlığını hissetmezler ve gocunmazlar. O zaman yedinci prensip nedir? Bırakın karşınızdaki kişi fikirlerin kendisinden çıktığını bilsin. Yani bilge kişi hem bu anlamda diyor, ağırlığını koymuş olur. Zaten üsttedir diyor. Yani ben üstteyim deyip bağırıp çağırıp kimseyi rahatsız etmeden bir şekilde ağırlığını koymuş, bilgiliğini yapmış olur diyor. Evet, bugün iki prensip size aktarmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Üçüncüye geçmeyeceğim. Neleri fark ettik diye sorsam, şöyle birer cümleyle katkı olmak ister misiniz?
Emine Hanım,
Efendim, hoş geldin Nazile Hanım.
ya hoş bulduk. Ya ben e, katıldım ama hiç doğru dürüst dinleyemedim. Bizimkiler içeri girdi. Yani kaçırdım. Ama aslında ben geçen haftanınkiyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Çok iyi olur.
Geçen haftaki kitap okuma programı çok güzeldi. E, Ben kaydını dinlemiştim.
Hı hı.
Sonra şeyde, kitap şeyinden sonra siz dediniz ya hani uygulayın diye.
Evet.
Üç evet vardı ya, üç evet.
He.
Dedirtmek isteklerin ve şey arzuların.
Hı hı. Evet.
Onu
Önce üç evet dedirtin demiştik. Evet, yaptınız mı?
evet, bir, çok güzel <laughs> çok eğlenceli oluyor ki. Ah, yani hadi bilinçli yapmak zor ama bazı yerlerde çok zorlandım. Nasıl sorayım, hangi şekilde sorayım diye bayağı orada uğraştım. Bulamıyorum, soru bulamıyorum. Ama şunu fark ettim, birkaç defa eşimle söylerken eşim zorla mecburiyetten evet diyor çünkü başka cevap veremiyor. Biliyor ki evet diyecek, başka olmuyor. <laughs> Çok eğlendim yani. Ama çok öğretici bir şeydi yani. Gerçekten teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben çok memnunum bu kitap programında.
Evet, ne güzel.
Zaten kaç yıldır biliyorsun hep severek katılıyorum.
Ne güzel. Müdavimlerimizdensin. Allah senden de razı olsun. Bizi burada yalnız koymuyorsun.
O üç evet tekniği NLP tekniğinde de vardır. Geçen hafta bahsetmiş olduğumuz. Nazile Hanım bunu hayatına geçirmiş. Ne güzel, takdir ettim. Teşekkür ederim katkın için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım, sağ olasın. Evet, kaydı durdurayım isterseniz. Konuşmak isteyen varsa buyursun. Yoksa kaydı durduktan sonra soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Var mı? Yok herhalde. Peki. O vakit haftaya tekrardan görüşmek niyetiyle kitabımız bitmeye az kaldı arkadaşlar. Acaba hangi kitabı okusak diye de düşünüyoruz. Önerilerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum.